Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba olacak. E, Shiba hakkında çok güzel bir gelişme var. Çok güzel bir haber aldım. O haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haberin e, hemen CoinMarket'te e, Shiba'nın haberler sayfasında görebilirsiniz. Birçok haber var ve ben bu haberi seçtim. Bu haberi hemen sizinle Türkçe'ye çevirdim. E, Shiba'nın Filipinlilerin popüler kripto borsası Nexo'nun da listelendikten sonra büyük destek aldığını söylüyor arkadaşlar. İngilizcesi şurada ve Türkçesi de şurada yazıyor zaten. Hemen Türkçe'ye çevirdim ve e, şunu söyleyebilirim. iki bin yedi yılından beri Nexo'nun e, bu piyasada olduğunu biliyorsunuz. Naxo Coin de var. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok büyük bir borsa. Bu büyük borsadan e, listelendikten sonra güzel bir artış falan, pek fazla artış yaşamadı. Ama yavaş yavaş artışlar geliyor arkadaşlar. Bu artışlar hani e, şu an gördüğünüz gibi yirmi biri e, neredeyse yirmi biri bulacak arkadaşlar. Önünde hala yüz sıfırı var. Bu listeleme yeni geldi zaten. E, tahminen şu şekilde söyleyebilirim. Bu haftayı e, şey bu yeni haftayla yükselmelerle başlayacak arkadaşlar. Yeni hafta yükselmelerle girecek. Bunu da size söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an zaten yeşil mum yaktı. E, şunu da söyleyebilirim. Yükselmeler tekrardan devam edecek. Bu hafta hani yeşil mumlarla devam edeceğiz. Güzel yükselişler gelecek arkadaşlar. Onun dışında zaten Shiba'nın hakkında şunu da söyleyebilirim. Shiba çok yüksek bir coin olduğunu da biliyorsunuz. CoinMarket'te on beşinci sırada yer alıyor. Hemen onu da size göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi on beşinci sırada arkadaşlar. Ee, ve Naxo, Naxo borsasını da birçok arkadaş, eğer bu piyasayı takip eden arkadaşlar varsa zaten Naxo Coin'in de büyük bir borsa olduğunu herkes biliyor. iki bin yedi yılından beri kurulmuş. iki bin yedi yılından beri coinleri listeliyor ve güzel yükselişler de yaşamış. Naxo Coin de var. O da güzel bir e, yükselişler yaşıyor. Nexo Coin'iniz de varsa satmayın arkadaşlar. O da yükselecektir. Onun dışında Shiba hakkında da şunu söyleyeyim. Hani çoğu arkadaş yorumlarda söylüyor zaten Shiba e, al sat mı yapmalıyız, uzun vadeli mi kısa vadeli mi yapmalıyız diye soruyorlar. Eğer Shiba coin'iniz varsa hani e, şu şekilde söyleyebilirim. Al, e, şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Kısa vadeli yapmayın arkadaşlar. Kısa, kısa vadeli birçok coin kazandırıyor ama böyle önünde bir sıfır olan coinler pek fazla kazandırmıyor. Ama şu şekilde söyleyebilirim. Ee, uzun vadeli yapın. Uzun vadeli de her zaman kar var. Şu an yatıracağınız bin lira, örnek vereyim, önündeki yüz sıfır gittikten sonra o bin liranız yüz bin lira da olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Onun dışında Ee, bazı arkadaşlar yorumlarda e, yorumlar falan yazdığını söylüyor ama ben yorumlar falan göremiyorum. E, yorum engeli de yemiş olabiliriz. Onun için e, çok yorum yapan arkadaşlar videoyu da beğenin. E, eğer yorum yapıp da benim görememe nedeni de şu da olabilir: abone değilsiniz. E, abone olun arkadaşlar. Ondan sonra yorumları zaten ben elbet göreceğim. Gördüğüm yorumları beğeniyorum. Ondan sonra hepsini tek tek cevaplıyorum. Onun dışında da hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız da e, onu da yorumlarda belirtin. Zaten birçok gördüm, hangi yorumu görürsem, hangi coin ile ilgili yorum yapanı görürsem o e, coin ile ilgili zaten video yapıyorum arkadaşlar. E, şunu da söyleyeyim, zaten yükselme şu anda devam ettiği, dediğim gibi yirmi birin üstüne çıktı. İnşallah bu hafta yeni e, yükselmelerle geleceğiz arkadaşlar. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi kendi yorumum. Coin Market'te gördüğüm haberler ve yabancı haber kaynaklarında araştırdığım yorumlardır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.